Tam iki yüz elli bin dolarlık bir tatil. Bu videomuzda tam iki yüz elli bin dolarlık bir tatile çıkıyoruz.
Bu çok güzel.
Gerçek mi? <laughs> Ve bu tatille yüz bin dolarlık bir tatille bir başkana layık tatil arasındaki farkı göreceğiz.
Bu taraftan efendim.
Ayrıca Eyfel Kulesi'ni kapattırdığımız elli bin dolarlık bir tatil. Buraya sımsıkı tutunuyorum. Ve bu bir dolarlık tatili de deneyimleyeceğiz. Bu taraftan baylar, işte tatil yerimiz bu kulübe.
İçi bile görünmüyor.
Düzgün bir duvar yok Jimmy.
Ya, en azından duvar var.
Çok iğrenç.
Bir dolar olduğuna inanmıyorsanız işte bakın.
Aa.
Oo, doksan üç sentmiş seni sahtekar.
Bir dolara yuvarladım. Bir dolara bu yatak ki kalasların üstüne konmuş bir şilte bu. Bu kırık komodin ve tam çalışmayan bu ışığa para ödedim.
Oo, şuna bak.
Son olarak tavandan gelen rastgele sesler de ücrete dahil. Odada sesler duyuyordum. Meğerse tavanda rakun varmış. Birçok insanın otel odasında rakun olsa sinirleri bozulur ama biz memnunuz.
Oo, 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 oo. Ha?
Çıkış saati ne zaman?
Yarın.
Ah.
Unutmayın, videonun ilerleyen kısmında yüz bin dolarlık bir tatil ve iki yüz elli bin dolarlık bir tatil bizi...
Videoyu doğrudan oraya <clears throat> sardırsak
Olmaz. Acı çekmemiz gerek ki bu durumu mutlu anlarımıza kıyaslasınlar.
acı çekmemiz hoşlarına gidiyor.
Bu tek kişilik yatağa mı sığacağız yani?
Dört yatak isteseydik dört dolar ödeyecektik.
Önce şu kumu temizleyelim.
Dur.
Oh!
Aa!
Oh! Oh! Rakun içeri girmiş.
Küçük bir çocuk gibi çığlık atmadım farz edin.
Sırada bundan on bin kat daha pahalı bir tatil var. Geceliği on bin dolarlık tatilimize hoş geldiniz.
Vay canına.
Aman tanrım.
Burası acayip güzel.
Hey dur, bu da ne böyle?
Bu otel odasında deniz anası var.
<laughs>
Yani bu çok lüzumsuz.
Aa, dışarıda havuz var.
Hem de özel havuz.
Film sahnesi gibi görünmüyor mu bu? Plaja açılan bir otel odası. Vay canına.
Burası özel plajımız mı?
Aman tanrım.
İnanılmaz.
Tarık, su normalde bu kadar mavi olur mu?
<laughs> Bilmiyorum.
Bu her şey dahil tatile devasa bir spa,
Aa, işte bu.
flamingo dolu bir park
Aa, dövüşüyorlar.
Oo, flamingolar.
ve sınırsız oda servisi de dahil.
Pekala, ne isterdiniz?
Ne varsa.
<laughs>
Buranın tek eksiği rakun olmaması.
Hey ufaklık.
Ama bundan dolayı onları suçlamam. Tabii buraya on bin dolara ödediğimiz için herkesin kendi katı da oldu.
Jimmy'nin odasıyla aynı ama en üst kattayım. Oo, hamak da varmış. Bence ıslanmadan üstüne çıkabilirim. Hop, hop, başardım.
Hey, manzaraya baksana. Chris!
Efendim.
Ah, yakaladım.
Üç, iki, bir.
<laughs> Hey.
Tamam, birkaç kural koyalım. Kural bir.
Evet.
Havuza yastık fırlatmak yok.
Ya.
Kural iki. Üzgünüm Tarık. Ve şimdi otelin meşhur eden özellik. Bu akıl almaz devasa havuz kişisel plajımıza kadar uzanıyor. Su nasıl taşmıyor ki? Çok fazla sorun var. Tatile getirdiği çocuklarını havuzda oynarken izleyen bir baba gibi hissediyorum.
Wow! Aa!
on bin dolarlık tatil inanılmazdı ama dünyanın öbür ucundaki sıradaki tatilimizin yanında bu hiçbir şey. Sırada Paris'teki elli bin dolarlık tatil var. Baget! elli bin dolarlık tatilimiz tamamen özel ve lüks bir feribot turuyla başlıyor.
Bu da ne? Motoruymuş. Dostum, hangi yıldayız? bin sekiz yüz beş mi? Terik Terik. O adama zoom yap, bizi çekiyor. Hey!
<laughs> O da el sallıyor.
YouTube kanalım var mı? Şey, a, a, sanırım dilimizi bilmiyor. Bu tatilin kapsamında mükemmel yemekler, tam kapsamlı bir şehir turu, pekala ve harika manzaralı lüks otel odaları mevcut.
Biraz romantik değil mi?
Evet, Chandler'la bir öpüşün hadi. Ve son olarak çok pahalı bir sürprizimiz var. Millet eminim merak ediyorsunuz. elli bin dolarlık bir tatildeyiz ama elli bin dolar tutacak hiçbir şey yapmadık.
Evet, nerede? Sürpriz nerede?
Tam arkanda.
Arkada Eyfel Kulesi var.
Nasıl yani?
Evet. Eyfel Kulesi'ni gezmek için kapattırdık.
Bir dakika, gerçekten mi?
Evet.
Paranın ne kadarı Eyfel'e gitti?
Yani neredeyse tamam. <laughs> Şu an Eyfel Kulesi'ndeyiz.
Sanki kaçak giriyoruz.
Hayır, şaka yapmıyorum. Hepsi bizim. Başka kimse yok. Buradan direkt girebiliriz.
Yasa dışıymış gibime geliyor.
Çoğu zaman burası ana baba günüdür. Ama kulenin tamamını kapattırdığımız için kulenin tepesine çıkmayı deneyeceğiz. En tepesinden bahsediyorum. Baylar, daha oyalanmayalım. Hadi gidelim. Yukarı çıkarken yerden elli yedi metre yüksekteki dünyaca ünlü restoranın bulunduğu birinci katta durduk. Şu işe bir bak. Eyfel Kulesi'nde kimse olmamasına rağmen yine bizi restoranın ücra bir köşesine koydular. Eyfel Kulesi'nin zirvesine çıkan asansör bu. Korkutucu görünüyor. Açıl susam açıl. Teşekkürler. Buradan evimi görebiliyorum.
Şu an Fransa'dayız.
Oteli görebiliyorum.
<laughs> Aa, kulaklarım çınlıyor.
Baksana ne kadar yükseğiz. Tamam, bakalım manzara nasılmış. Aman tanrım.
Aman tanrım.
Buradan tüm şehir görünüyor.
Dostum çok güzel.
Terik, çıkmamız gereken yüksekliğe baksana. Dostum, çık çık bitmez burası. Ben zirveye yaklaştık sanıyordum.
Yukarı çıkıyoruz.
Şu an zirveye çıkıyoruz. Bir zamanlar burası dünyanın en yüksek yapısıydı.
Atlasam mı şimdi?
Hayır, kımıldama. Hadi baylar, beni takip edin. Yolun gerisinde asansör yok. Merdivenle çıkacağız. Ah, burada rüzgar çokmuş.
Çok yüksekteyiz.
<laughs> Aman tanrım.
<laughs>
Aman tanrım.
Oh, Terik, kamerayı düşürme. Şu an yerden iki yüz altmış dört metre yüksekteyiz. Ziyaretçilerin çıkabileceği azami yükseklik bu. Ama burası bugünlük bizim olduğuna göre bir sürprizim daha var. Sizce kapının ardında ne var?
Merdiven.
Aslında söyledim mi ki? A, nereden biliyorsun?
Buradan görünüyor.
Yani evet, merdivenler var ama buradan en tepeye çıkılıyor. Kimsenin çıkmasına imkan yok.
Aa tanrım.
Aman tanrım, aman tanrım.
Aman tanrım.
Dostum.
Çıkmamıza izin var mıdır?
Bilmiyorum. Oh, çok korkutucu.
Oh.
Korkuluk tam belime geliyor. Buraya sımsıkı tutunuyorum.
Buranın neden turistlere kapalı olduğu belli.
Şehrin öbür ucundaki kameramanımız da şu an bizi kayda alıyor. Yaklaşık iki kilometre ötede. Lens yeterince iyi ise elli bin dolarlık tatil için el salladığımızı görebilir. Kabul edin, bu çok güzeldi çocuklar.
Bu inanılmaz.
Şuraya bak.
İnsanın hayatta bir kere başına gelir.
En güzel kısmı için hazır mısınız peki? Bir YouTuber'ın neden bu kadar gücü var bilmiyorum ama ışıklar! Aa, işte bu!
Aman tanrım.
Aman tanrım! Sanki diskodayız.
Vay canına.
Millet, bu işe yarayacak mı bilmiyorum ama tüm ışıklar kapansın.
Oh, oh, hey.
Oh!
Zifiri karanlık.
<laughs> Eyfel Kulesi tamamen karanlık. Buradaki milyonlarca Fransız ne diyor acaba? Beni bu kuleden indirmeleri lazım. Neden elimde bu kadar güç var bilmiyorum. Şimdi de yüz bin dolarlık tatil için İsviçre'ye